Start Stop Türkiye'den herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir araçla karşınızdayız. Aracımız iki bin yirmi model Opel Astra J kasa. Aracımız bize Erzurum'dan misafirimiz. Aracımıza anahtarsız giriş çıkış, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma sistem kurulumu yapacağız. Aynı zamanda smart anahtar kurulumu yapacağız. Eski anahtarımız bu şekilde. Müşterimizi artık bu anahtardan kurtaracağız. Sizi araçla baş başa bırakıyoruz. Keyifli seyirler diliyoruz.
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear, I feel the end and it's near. The day of reckoning's here.
Evet, tekrar merhabalar arkadaşlar. Montajımızın yaklaşık yüzde elli yüzde altmış kaçlık boyuttayız Murat Ustam?
Evet abi, yüzde ellisi tamamlandı.
yüzde ellisini tamamladık. Eski kontak anahtarımız. Bu anahtara artık müşterimizin ihtiyacı yok. Aracımız iki bin yirmi model Astra J kasa. Montajımızı, kontak bağlantılarını bitirdik. Eski kontak görüntüsünden artık müşterimizi kurtarıyoruz tamamen. Bu anahtarın yerine keyless özellikli yeni nesil dokunmatik ekran anahtarımızın kurulumunu yapıyoruz. Evet arkadaşlar, aracımızın montajını bitirdik. Şu anda topluyoruz. Aracımıza anahtarsız giriş çıkış, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma sistem kurulumumuzu yaptık. Müşterimize hayırlı olsun diyerek tanıtım için sizi finale gönderiyoruz. Start Stop Türkiye'den finalde tekrar merhabalar arkadaşlar. Aracımızın montajını bitirdik. Aracımıza anahtarsız giriş çıkış, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma sistem kurulumumuzu yaptık. Anahtarımız elimizde. Araçtan uzaklaşıyoruz. Mesafeden çıktığı anda otomatik olarak kapıları kilitleyip açık olan camlarını kaldırıyor. Sistem orijinalini tamamen aktif ettik. Yine yaklaştığımızda otomatik olarak kapılarımız açıldı. Aracımıza uzaktan çalıştırma sisteminin de entegresini yaptık. Marş emrimizi gönderiyoruz. Kontağı açtı.
Belli bir süre bekledikten sonra marş emrini yerine getirdi. Yine aynı şekilde aracımızı stop ettirebiliyoruz kumanda üzerinden. Sisteminde aracın orijinal bagaj açması mevcuttu. Biz de kendi sistemimize bunu entegre edip bagaj açmayı kumanda üzerine entegre etmiş olduk. Sistemi bir de içeriden gösterelim. Butonumuzu orijinal klasik kontak yerine yerleştirdik. Bir bastığımızda teyip aksesuar, iki bastığımızda ana kontağımız geliyor. Aracımızı çalıştırmayacaksak şayet tekrar butona bastığımızda tamamen sistem kendini kapatıyor. Direkt çalıştırmak istersek frene basıp butona bastığımızda aracımız direkt olarak marş emrini yerine getirmiş oluyor. Araç çalıştıktan sonra iç ambiyans rengimiz kırmızıya dönüyor. Frene basıp tekrar butona bastığımızda aracımız tamamen elektriğini kapatmış oluyor. Erzurum'dan gelen, bizi tercih eden müşterimize teşekkür ediyoruz. Güle güle kullanması dileğiyle bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Sosyal medya hesaplarımızı takip edip bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Start Stop Türkiye'de kalın.